Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki normalleşme sürecine girdik. Umarım her şey yolunda gider. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati yerinde olur. Karantina döneminde ben de kendi odamı düzenledim. Hem bana motive oldu hem de YouTube için arka plan hazırlamış oldum aynı zamanda. Zaten çoğunluğunu Trendyol'dan aldım. Hepsinin linkini aşağıya bırakacağım. Çoğunlukla herkesin ulaşabileceği bir meblağ olduğu için sizlere de göstermek istedim. Beğendiklerinizi aşağıdan bakıp alabilirsiniz. Bu şekilde. Bu tablolarla başlayabiliriz. Ben bu tabloları çok beğenerek sipariş verdim. Geldiğinde de çok beğendim açıkçası. Kalitesi olsun. Bakın cam rengi olsun. Çok beğendim. Bu şekilde. Bu tabloları da Trendyol'dan sipariş verdim. Gold olanın daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bakın bu plastik. Gold olan daha kaliteli. Ben hepsinin linkini aşağıya bırakacağım zaten. Sonrasında burada gördüğünüz bu ışık da Trendyol'dan. Biraz dağılmışım, kusura bakmayın lütfen. Kayıyor çünkü. Sonrasında buraya gelelim. Tepsiyi bu şekilde kullanmak istedim. Burada küçük bir alışveriş merkezi var, oradan aldım. Sonrasında aksesuarlığı BİM'e geldiğinde aldım. Çok tatlış bence, unicornlu. Bu takı kutuluğunu Stradivarius'tan aldım. Biraz küçük geldi ama hoşuma gitti açıkçası. Bakın şu şekilde minnoş bir takılık. Sonrasında bu komodini de Trendyol'dan aldım. Gayet hoş bence. Aynısını Ikea'da görmüştüm. Ikea'da beğenmiştim ben. Daha sonrasında Trendyol'da görünce yorumlara da baktım. Hoşuma gitti ve sipariş verdim. İçini de göstereyim size. Ya içi gerçekten geniş. Buranın dağınıklığı için kusura bakmayın. Buraya da düzenleyici alacağım. Bu dolap krem rengiydi. Ben bu dolabı beyaza boyadım. Size de göstermek istedim. Akrilik boyayla boyadım. Bakın hiçbir şekilde krem rengi olduğu belli değil. Çok da güzel oldu. Yine linkini bırakacağım aşağıya akrilik boyaların. Sonrasında bu nevresim takımı. Bu nevresim takımını çok beğenerek aldım. %100 pamuk bu arada kumaşı. Gösterebilirim isterseniz bu şekilde. Bu rafı da Trendyol'dan aldım. Gayet kaliteli geldi. Başta gördüğünüz kaktüs de Trendyol'dan. Fiyatına göre büyük gelecek zannediyordum. Biraz küçük geldi. Ama gayet hoş. Yine diğer ikisini de bizim buradaki alışveriş merkezinden aldım.
Bu avizeyi de bizim buradaki yine bir alışveriş merkezinden aldım. Fiyat olarak uygundu. Yine Trendyol'da da uygun fiyatlı avizeler var. Bırakacağım size linkini aşağıya. Sonrasında bu masaya gelecek olursak Trendyol'dan aldım. Gayet kullanışlı. Sadece ayaklarında bazen sorun yaşıyorum ama fiyatına göre güzel olduğunu düşünüyorum. Bu ışığı da yine Trendyol'dan aldım. Gayet kullanışlı. Bu şekilde. Yani aralarında en iyisi diyebilirim. Yine aşağıya linkini bırakacağım ben. Uygun bir fiyata aldım. Sonrasında bu kıyafet askılığını da Trendyol'dan aldım. Gayet kullanışlı. Birçok şeyi asıyorum gördüğünüz gibi. Sonrasında bu ışığı ben yeni almadım. Bu turuncuydu bu arada. Ben beyaza boyadım. Akrilik boyayla. Turuncu olduğu hiç belli değil gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Sonrasında ben bu halıyı da yine bizim buradaki alışveriş merkezinden uygun bir fiyata aldım. Gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Böyle odamı da göstereyim. Şu şekilde. Ben bu tel askılığı da yine Trendyol'dan almıştım ama nereye asacağıma karar veremedim. O yüzden şimdilik böyle duruyor. Yine bunun da linkini bırakırım. Bu şekilde. Bu şekilde.